Olduğu zaman kadın erkeğiyle eve gider acıları paylaşırdık. Düğün dernekte de aynı şey olurdu. Ama yavaş yavaş bunlar da kayboluyor. Sokaklar bizim sokaklarımız demiştik. Sokaklarla ilgili biraz daha konuşmak isterim. Her sokağın öyküsü var. Demiştim ya, gezin sokakları dolaşalım. Öykülerini dinleyelim, yanlışlara parmak basalım. Sarıyer Merkez Mahallesi'ne geldiğimizde Sarıyer Vapur İskelesi'ne döndüğünüz zaman Sarıyer'i gösteren herhangi bir levha göremezsiniz. Karşısına çıkan eski Kumsal Meydanı, şimdi Hacı Ömer Meydanı. Oradaki otobüs durağı Hacı Ömer otobüs durağı. İlerlersiniz Sarıyer durağında ineceğim diye. Dalarsınız Şehit Mithat Caddesi'ne. Oradaki durağın adı da Şehit Mithat otobüs durağı. Ha, yabancısınız ya, Sarıyer'e ineceksiniz, devam edersiniz. Son durak Sarıyer diye. Gittiğinizde Yusuf Ziya Ünal Stadı'nın yanında bulursunuz kendinizi. Allah Allah, ağaçlar içerisinde fena bir yer. Dönersiniz geriye ya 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 da bir başka vasıtaya binerek. Evet, bir Sarıyer durağı var. O da Sarıyer Camii'nin önünde bir telefon direğinde İ E T T otobüs durağı, küçücük bir Sarıyer. Evet. Acaba Sarıyer gözden çıkarıldı mı, çıkarılıyor mu, unutturulmak mı isteniyor? Kaymakamlık gitti, belediyenin birimleri de gitmek üzere. Bundan sonra Sarıyer'e herhalde Sarıköy diyeceğiz. Sokak ve cadde üzerindeki yanlışlara bakalım. Sarıyer'in Yeni, Yeni Mahalle Caddesi üzerinde ve Büyük Merkez Camii karşısında bir çeşme var. Bunun ismi Mesut Ağa Çeşmesi, Abbas'ın Çeşmesi ve Üç Lüleli Çeşme olarak bilinir. Bu çeşme Mesut Ağa tarafından bin elli beş yani miladi bin altı yüz kırk beşte yapılmış. Yaptıran ismini yazmış. Mesut Ağa Çeşmesi Cudi bin elli beş. Geliyoruz bin dokuz yüz kırk yediye. Fırıncı Abbas bu çeşmeye vakıf suyudur bu çeşme. Bu çeşmeye Aralık suyundan bir kol aldı. Çeşmeyi bakımını yaptırdı. Üzerine o kitabı kaldırıp hazinenin iç kısmına attılar. Yeni bir kitabı koydu. Kitabı yazdırdılar. Halkı kurtarmak için nihayet susuzluktan tertemiz güzel sular akıttı şu musluktan. Yaptırdığı sevabına yepyeni bir su yolu Sarıyer'de Fırıncı Abbas okumuş oldu. Şimdi efendim gelin de bu çeşmenin ismini Mesut Ağa Çeşmesi olarak değiştirin. İmkan var mı? Vakıflar Müdürlüğü ayrı bir cumhuriyet gibi. Ne derseniz boş. Çeşme Abbas'ın çeşmesi diye gelip gidiyor.
Efendim yanlışlara devam edelim. Aktarım Çayırbaşı'na girelim. Hemen karşımızda. Çayırbaşı Camii'ni görün. Cezayirli Gazi Hasan Paşa Camii. Hayır efendim. Nerede? Cezayirli Gazi Hasan Paşa bin yedi yüz on üç ile bin yedi yüz doksan arasında yaşadı. Bu camiyi yaptıran Cerrah Mahmut Efendi. Kılıç, e, Derya'nın kaptanı Derya Kılıç Ali Paşa'nın doktoru. Ve yaptırdığı tarih bin beş yüz elli bir.
Ne yaptı bu teyze?
Ha, Cezayirli Gazi Hasan Paşa hiçbir şey yaptırmadı mı? Yaptırdı. Yaşadığı tarihte caminin onarımını yaptı. Ayrıca caminin dış e, duvarına bir de çeşme yaptırdı. Çeşmede çok özellikli, özellikler var. İki kitabesinin altında şöyle yazıyor. Bu çeşmede saka gediği yoktur. Bunun anlamı şu. Bu çeşmeden sakalar su alıp parayla satamazlar. Şimdi caminin ismi Cezayirli Gazi Hasan Paşa Camii olarak geçiyor ama herhalde bu iki e, Cerrah Mahmud Efendi'yi de unutmamak lazım. O caminin hazinesindedir mezarı. Mezarı. İsminin birileri tarafından değiştirilmesi lazım yahut elin alması lazım. Vakıflar Müdürlüğü'ne bahsetmiştik. Orası da vakıflara bağlı. Anlatana aşk olsun. Konumuz sokak demiştik. Sokaklar yaşantılarımızın şahididir. Sokaklar olmadan olmuyor. Her sokağın ayrı bir serüveni, ayrı bir öyküsü var. Sokak sayıları artıyor. Sokaklara verilen gereksiz ve lüzumsuz isimler var. Geçici sokaklar neden geçici sokak? Aynı ismi taşıyan beş on sokak var. Siyasileri yaramak için verilen sokaklar var. İsim, sokak isimleri var. Geçici sokakların, aynı ismi taşıyan sokakların zoraki ve siyasi amaçlı isimleri verilen sokakların ne öyküsü olabilir ki? Efendim gelelim enteresan bir sokak ismine. Yeni Mahalle ile Sarıyer'i ayıran, ayıran bir sokak var. Sokağın ismi Yürek Yakan Sokak. Efendim Latin alfabesi kabul ettikten sonra Türk devrimi, harf devrimi, sokaklar isimleri değişiyor. Kurulan heyet Sarıyer'i belirleyecek. Son yola çıkıyor. Diyorlar ki burası Sarıyer Yeni Mahalle ayıran sokak olacak. Bir isim verelim. Beş kişilik heyette biri de Sarıyer'in sonraları muhtarı olan Yusuf Erdinç Bey. Sokak dar, evler bitişik, kafesi cumbalı. Karşıdan karşıya çekilen ipler ve ipler üzerine kuruma bırakılmış çamaşırlar. Kapı önlerinde mahalle sakinleri oy, oy oymakta yahut yün eğirmekte ve sohbete devam etmektedirler.
Heyet tartışır. Sokağa ne isim verelim? O ara yandaki evden afet devran bir kız çıkar. Ay parçası, nar topu gibi can alıcı, yürek yakıcıdır. En genç üye Yusuf Efendi bağırır. Bu sokağın ismini ben vereceğim. Hacı Müezzin Efendi, ne diyorsun oğlum der. Bu sokağın ismi Yürek Yakan Sokak olsun. Kıza sevdalanır. O sokağın ismi o günden bugüne Yürek Sokak olarak devam eder. Yani Yeni Mahalle Muhtarlık Binası'nın bulunduğu sokak. Efendim, Yeni Mahalle'de sokak isimleri adeta belge gibidir. Örneğin aynı isme verilen iki sokak var. Haydar Bey, Haydar Doğu Sokak ve Haydar Efendi Sokak. Haydar Doğu milli mücadelede Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti üyesi. Müthiş bir savaşımdan sonra zafer kazanılıyor ve Haydar Bey unutulmuyor, ismi sokaklara veriliyor. Yörenin, hatta kazanın tek bozacısı Zeynel Efendi. Köylülerin, balıkçıların, esnafın ihtiyacını karşılayan Fıçıcı Kerim Efendi. Halkın ihtiyacını karşılamak için varını yoğunu ortaya koyan Avukat Reşit Efendi. Bunlar da unutulmuyor. Bunların isimleri sokaklara veriliyor. Ama gönül isterdi ki şehir hatlarının efsane kaptanı Hikmet Coşkun Kaptan da unutulmasın. Türk futboluna büyük katkı veren Şener Çınar ile Yakup Kaptan unutulmasın, isimleri sokaklara verilmiş olsun. Efendim, Büyükdere ile Sarıyer'i ayıran sokağın ismi Bülbül Sokağı adı üstünde. Tam önünde Bülbül Dalyanı vardır. Uzun zaman, zamandan beri dalyan kurulmadığı için özelliğini kaybetmiştir. Bu sokak Sarıyer'i Büyükdere ayırdığı gibi Piyasa Caddesi ile Mezarburnu Caddesi'ni de ayırır. Bülbül Sokak denilmesinin sebebi oranın eskiden tamamen ağaçlık, tepelere kadar çıkan bir orman ve müthiş bülbül yuvası, yuvalarının bulunduğu bir yerde. Korkunç bülbüller vardı. Sarıyerler gece geç vakitlere kadar ailece oraya gider oturur, çayını demlerler ve sabaha kadar bülbül dinlerlerdi. Burası da imara açıldı. Sağlı sollu apartmanlar, villalar, ne bülbül kaldı ne orman. Efendim, melek nereye girmez? Günahkarların olduğu yere yahut da inanmayanların yere. Sarıyer'de bir sokak var. Melek girmez sokak. Ama bu sokağa melek girdi. Sarıyerlilerin ağabeyi Nedim Okan Bey bin dokuz yüz kırklı yıllarda evleniyor. ellili yıllarda hanımını alıp Sarıyer Melek yine sokağa giriyor. Melek giriyor yani. Bilahare de bu sokağın ismi Kekik Sokak olarak değiştiriliyor.
Efendim bir de Süngüsü Düşük Sokak var. Ve enteresan isimler bunlar. Milli mücadelenin en yoğun olduğu dönemde Anadolu'ya silah, cephane kaçıranları, aydın insanları kaçıranları, takacıları şikayet eden jurnalci bir Sarıyerli ekabiran. Bir değil birkaç. Millicilerin lideri Sarıyer'de öğretmen ve avukat, avukat Aziz Özgür Bey. Milliciler ispiyoncuları, ihbarcıları tek tek kaçırıp hallederken son götürüleni görene mani oluyor Aziz Bey. Diyor ki bırakın diyor. Onun cezasını ben vereceğim diyor. Çünkü arkadaşıydı. Götürülenler dava arkadaşı, götürülen kendi arkadaşı. Zafer kazanılıyor ve avukat Aziz Özgür Bey il genel e, belediye meclis, encümen üyesi oluyor İstanbul'da. Yaptığı ilk iş o sokağın ismini değiştirmek oluyor. Sokağın ismini Süngüsü Düşük Sokak koyuyor. Burnunu kırıyor adamın. Adam bana verilen büyük bir cezadır diyor ve Sarıyer'i terk ediyor. Evet. Rumeli Kavak'a geçelim. Rumeli Kavak'ta iki cadde, bir meydan, otuz bir sokak var. Maslak Sokak yerinde oturmuş bir sokak ismi. Suların taksim edildiği yerdir. Namazgah Sokak, o da tam oturmuş bir sokak ismi. O da mezarlığın ilerisinde eskiden pikniğe gittikleri zaman vatandaşın toplu halde namaz kıldığı yerdi. İsimler doğru. Ama tam on bir tane çıkmaz sokak var. Şimdi düşünüyorum. Bu çıkmaz sokakları yerine Kavaklı Fevzi olarak bilinen milli mücadelenin büyük komutanlarından Mareşal Fevzi Çakmak adı verilemez miydi? Hatta Türk futboluna çok büyük katkı veren Cemil Turan ismi verilemez miydi? Futbolcu ve antrenör olarak milli takımlarda görev yapan Bora Öztürk'ün ismi verilemez miydi? Yönetici olarak Sarıyer Kulübü'ne çok büyük şeyler veren Necip Kıldıran Bey'in ismi verilemez miydi? Onu bırakın, yakın zamanda bir uçak kazasında kaybettiğimiz güzel hostesimiz Mina Topçu'nun ismi verilemez miydi? İşte ilgililerin bunları lütfen dikkate almaları gerekir.
Evet İbrahim abi. Sarıyer'de mutlaka ve mutlaka Bir sürü sokak isimleri değiştirildi. Yani yıllar önce tarihini araştırmaya gelen birisi gelse oradaki sokağın yerini kesinlikle ve kesinlikle bulamaz. Bunları taşıyan bir belge var mı? Yani bu sokakları eski isimlerini e, şu anda bulabileceğimiz bir belge, bir yer var mı? Sohbetimizi böyle bitirelim.
Var, var. Öyle bir e, belge arasan bulamazsınız. Ancak belediyede, eski belediyelerde tahmin ediyorum bulunabilir ama ben Sarıyer Belediyesi'nde yok. Numaratörcüler, numara, numaratörcü bir bölüm var. Orada hangileri vardı bilemiyorum ama yenileri var. Eski isimleri bulmak bir hayli zordur. Evet.
Tabii hemen Cemal Bey'e verelim.
E, haddim değil aslında İbrahim abi varken böyle bir soruya cevap vermek ama şimdi Sarıyer biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen dört yılında belediye oldu. İlçe ve belediye oldu. Belediye teşkilatı seksen dörtte kuruldu. Ama tarihimize baktığımızda İstanbul'da belediyelerin az olduğu Osmanlı döneminde bin dokuz yüz sekiz senesinde Yeniköy Belediye Başkanlığı var. Yeniköy Belediyesi var. Tarabya Belediyesi var. Bütün bu taraftaki belediyeler Yeniköy Belediyesi'ne bağlı. Yeniköy Belediye Başkanı bin dokuz yüz sekiz tarihinde de Said Halim Paşa. Yeniköy Belediye Başkanlığı'ndan sonra geldiği makamın adı da Sadrazam. Yani Osmanlı Devleti Sadrazamı ve, e, Almanlarla Birinci Dünya Savaşı'nın anlaşmasını yapmak durumunda kalan olan Sadrazam. E, o tarihteki o belgelere bakarsak sokak adları var. Yani, e, tabii daha dar manada eski sokak adları Osmanlıca okuyanlar, devlet arşivine girenler görecektir. Tarabya'nın da, Yeniköy'ün de, Sarıyer'in de sokak adları okuyabilirsiniz. Siz eski yazı okuduğunuza göre okursunuz. Evet. Teşekkür ediyorum.
Devam ediyor. Şey yapalım. Tamam. Peki şimdi e, Cafer Hergünsel'e geçelim. Cafer Bey'le benim arkadaşlığım yirmi yıl öncesine dayanır. yirmi yılda ben şunu söyleyebilirim. Ya, Cafer Bey'i ilk tanıdığımda, ilk tanıdığım günlerde e, elbette ki Emirgan aklıma geliyor. Doğanızdan da boşuna demiyor değil mi? Burgaz'ın Sait Faik'i varsa Emirgan'ın da Cafer